Bak. Belçika'da bak bakalım Gökhan bize neler getirmiş bunlardan. Belçika en pahalı market ürünleri. Bak. Bakalım.
Haydi bakalım. Aldi.
Bunlardan yedik mi?
Birlikte Belçika marketindeki en pahalı ürünlerle besleneceğiz. Arkamda Belçika'nın en popüler marketlerinden birisi var. Hadi gelin bakalım Belçika
Ulan Türk bu aldı diyor. Hani aldı aldı.
ekonomisi nasıl? Belçika'da fiyatlar nasıl? Kategorilere ayıracağız arkadaşlar ve belli ürün gruplarından en pahalısını bulmaya çalışacağız sizlerle birlikte. İlk önce hangisine gidelim?
Sular 0,40. 2 litre su 15 lira oluyor.
Türkiye'dekiyle aynı mı?
Vallahi bilmiyorum Türkiye'de kaç para.
Küçük sular 7 liraydı en son ben aldığımda.
Ya abi işte ama Türkiye ile kıyaslamamak lazım, anladın mı? Yani niye kıyaslamamak lazım? Birim fiyatı abi orada.
Büyük ihtimalle 0.
Evet.
O daha pahalı olabilir.
Şu spam spam yapan veledi şey yapsanıza ya. Time atlasanıza. Eyvallah.
<laughs> Eğer 0.5 7 liraysa 1,5 daha pahalı olabilir. 3 katı sonuçta.
İşte sebzelerin en pahalısını bul bakayım.
En pahalı şey şu an gördüğüm kadarıyla bu havuç ve 3 kilo havuç 2.69.
Şuna bak. Hayır abi TL olmaz. TL bakınca pahalı oluyor. Birim fiyatı, birim fiyatı Meryemcan, birim fiyatı.
Bir de şurada daha böyle arkadaşlar Bugs Bunny'nin havuçlarına benzeyen havuçlar var.
Ay çok güzel.
Aşırı tatlılar.
Domates en pahalısı şu ana kadar 2,99. Bakalım hadi gel. En pahalısı ginger Meryem.
Aa evet. Ginger arkadaşlar burada 6 euroya
Ya düşünsene 6 euro yani onların şeyiyle yani 6 birim 6 TL gibi bir şey.
satılıyor. 210 lira kilosu ama bunu bir tane alırsın zaten ama kilo başına en yüksek fiyat şu anda sebzelerde bu.
Doğru.
Tipi itibariyle garip gözüküyor. İnsanlar bu ne, nasıl bir sebze diye şaşırabilir bilmeyen varsa ama biraz saçma evet ama alıyoruz.
Yenmez o ya. Onu bilen bilmeyen yoktur.
Şimdi meyve reyonuna geldik arkadaşlar. Bakalım en pahalı meyve burada kaç euroya satılıyor?
4,49'a portakal gördüm.
3.99'a lime var. 3.75'e
Ulan ben markette 189 TL'ye kiraz gördüm arkadaşlar. Zencefil zencefil. 189 TL kiraz. Ne yapacaksın sen onu? O ne öyle? Bedava mı? Garagorcum bir abone oldun sen.
Sen bir abone oldun yani 180-200 TL sana ucuz geliyorsa 150 TL'ye ablana bir abone oldun ve sonrasında devam ettirdin. Hadi canım bakalım. Hadi.
5'e elma var.
Bekliyoruz.
3.99'a farklı bir elma çeşidi var.
Beni banlar mısınız lütfen? Salimciğim sen <laughs> mal mısın kanka? Takipten çık git.
4.99'a
İncir mi o? Aa hayır, mor erik.
morel.
Vallahi Konya'da bir market.
Ha, vişne en pahalısı. Fişne.
4.79 mu? Ya keşke şu olsaydı, şunların güzelliğine bak da bunları alsaydık, yeseydik.
5.99 bu.
<gasps> Ay bu cranberry.
Şu. Evet, en pahalısı bu.
Cranberry.
Arkadaşlar ilk bu videoyu çektiğimde Türkiye'de bunun meyve suyunu almıştık markette. En pahalı meyve suyuydu. Burada şimdi tazesini bulduk. Bu arada şu çilekleri sizlere göstermek istiyorum. Harika gözüküyorlar.
Evet, çok güzel.
Ve fiyatları 4.49. Keşke
Çok iyi yalnız.
diyorum ki hani şu olsaydı bizim en pahalı meyvemiz de ben şunu yeseydim bugün.
Ben bunu hiç yemedim. Ben bunu daha çok merak ediyorum.
Bunu o zaman alıyorum.
210 lira oluyor bunun kilosu arkadaşlar.
Bunu sepetimize attık. Belçika'nın en ünlü yiyeceklerinden birisi de waffle. 5.99'muş. Zaten abur cubur almak istiyordum.
Oo.
Eğer bu en pahalı abur cuburlardan birisi ise bunu döner alırız. Sizlerle birlikte deneriz. Zibilyon tane var. 2, 4, 6, 4 kere 6, 24.
600 gram.
24 tane waffle var içerisinde.
Ne lan bu? Waffle.
Ya şimdi burada gördüğüm şeyler beni hiç tatmin etmiyor.
Şeye benzemiyor mu?
Türkiye'de böyle
Bal
Neye?
300'ler,
peteğine.
Ne bileyim.
500'ler deli gibi ürünler buluyorduk. Burada her şey 5 euro falan ya. Bana pahalı gelmedi hiçbir şey. 2.99'a şöyle bir şey var.
<laughs>
Bizdeki rulo kat. Ama o waffle daha mı pahalıydı?
2.99
Evet.
Aa çikolata 1.19. Ya koca çikolatayı 1.19 euroya satıyorlar. Şaka mı ya? Bu devasa şey 4 euro.
gözüme euro kaçtı, durdurur musun?
<laughs> Kocaman aile boyu kek.
Oha!
140
4 euro bakar mısın abi?
lira. 7. Aa, en pahalı bu.
Gala chocolate.
Oğlum bir şey söyleyeceğim Gökhan, sen bize sertlik şeyler mi getirdin? Şeyin Euro'nun şeyine. Bize hiç bunlardan getirdin.
Güzel.
En pahalısı bu.
Devasa. Artık aile boyu. Eve götürürüz bu koca kutuyu.
Evet, çok pahalı.
<laughs> Kadir hoş geldin.
Bütün ailemiz yer. Hem seninki yer hem benimki yer. Wow. 7.49 euro arkadaşlar bu.
Ya vallahi abla sen klima açmadığın için mecbur onlara getirdin.
Bunu alıyoruz bence, en pahalısı bu.
Ben şunlara mesela çok yükseldim. Çok güzel <laughs> gözüküyorlar. Fiyata bak. 1.09. Bir de indirime falan girmiş bak. Normalde 1.19'muş. 1.09'a düşürmüşler.
<laughs> Dalga mı geçiyorsun?
Şurada 5 euroya bir şey var. Ama hani bu 5 euroluk şeyler de devasa.
Bu pazar şeysi. Oha çok büyük lan.
Böyle aile boyu paketler. 2.59, 2, bu Türkiye'de de var. 2.19. Aa benim en sevdiğim şeyler bunlar. Benim dünyada en çok tükettiğim şeyler. 0.85. Gramajın büyüklüğü peki şaka mı? Şuna bakın. Bak, bak kaç? 145 gram.
29 lira Meryem. 30 lira.
Şu 30 lira, inanmıyorum, şu kadarı içerisinde 10 tane var. Bu fiyata. Belki daha bile pahalıdır, bakarım.
0.10 aynen.
Daha pahalı, daha pahalı. 0.85 ne alamıyorum. Çok seviyorum ama çok ucuz olduğu için <laughs> alamıyorum. Bana hep diyorlar ki Meryem sen hep çok pahalı şeyleri seviyorsun. Senin çok pahalı zevklerin var. Benim zevklerim pahalı mahalı değil. Avrupa'da gel en ucuz şeyler. Sevdiğim şeyler en ucuz şeyler yemin ederim.
İçerisinde 7 tane protein bar var ve bunun fiyatı 8,79.
Hı hı.
Şu ana kadar gördüğümüz en pahalı ürün bu. 307 lira ve size şunu söyleyeyim. Bu protein barların böyle 105 liraya falan bir tane satılıyor Türkiye'de.
Arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim. Bak ben en uygun yani şeye gittim ya, bu spor malzemeleri satışta toz moz satan yerler var ya, oraya gittim. 75'e var, 100'e var, 80'e var. Yani şurada adam kutusunu şey yaptığı fiyata bakın ya.
Bunu yerim. Sevdiğim şeyler benim.
Şaka
Gel
Harbi şaka gibi
gibi.
bu tarafa gidelim.
ya.
Harbi şaka gibi.
Aa, Cheetos 1,89'a satılıyor arkadaşlar.
Aa.
66 lira.
Burada bir tane daha waffle gördüm. Aa, Lotus'un waffle'ları bu çok güzel olabilir.
Ay bu çok iyidir.
2,99'a satılıyor. Aa, burada 8,99'a çikolata buldum.
Aa, en pahalısı o zaman değiştireceğiz.
Evet.
Çikolataları değiştireceğiz.
Bunlar acaba Belçika'nın kral ve kraliçesi olabilir mi?
Olabilir.
Burada da krallık var çünkü arkadaşlar. Az önce bulmuş olduğumuz çikolatadan çok daha pahalı bir çikolata bulduk.
315 lira.
Bak bu birazcık daha fancy gözüküyor. Yani kral ve kraliçeyi bunun üzerine basabildilerse herhalde vardır bir anlamı, bir manası.
Fancy.
Şu gala çikolatasını bırakıyorum. Boyut olarak
Oğlum bu
Ay, o da çok
daha büyüktü gerçekten.
ne lan?
güzeldi.
Bütün sülalemizin yiyebileceği tarzdaydı. Önümüzdeki bayramlarda da faydalanırdık ama bu Delacre gibi bir marka var, bunu aldık. Şimdi cips reyonuna geldik. Bakalım en pahalı cips hangisi?
3.59'a gördüm.
3,59 ama bunun içerisinde kaç tane cips var arkadaşlar?
<laughs> 3.59.
Şuraya bak. Bütün yiyeceklerin üzerinde şöyle bir scoreboard var. Nutri-Score diyor. Besleyicilik büyük ihtimalle. Bu C sınıfındaymış. Mesela bu E sınıfında herhalde çok daha sağlıksız.
<laughs>
3,59, 0,65, 1,33. Pringles
1.33 Pringles mı?
Canım dalga mı geçiyorsun?
Abla lütfen oku. Bize göre Türkiye fiyatları pahalı, onlara göre de onların fiyatları pahalı. Aynen öyle kardeşim. Kıskanıyorlar bizi o yüzden var ya deli gibi. Mesela Gökhan geldi buraya.
Aynen öyle.
Kafayı yedi ya. Çok kıskandı. Yani mesela düşünsene onlar da 1.39 mu 1.59 mu ne Pringles. Bizde o kadar pahalı oldu ki Pringles satamadıkları için piyasadan çekildiler. Yani adamlar çekildi piyasadan, satamıyoruz pahalı şey dedi ya. Ah ah.
falan çok ucuz kaldı ya. Yok mu şöyle az yağlı falan bir cipsiniz Allah aşkına?
Evet, burası biraz BİM gibiymiş.
Bak mesela sana bir şey atıyorum.
Biz
Şunu bir gösterir misin videonun ortasında?
Niye?
Bu mesela alım gücü muhabbeti var ya, bu en iyi örnek olacak sanırım.
Ne bu?
Asgari ücretle ülkelere göre maaşını bir saat
Asgari ücretle çalışan biri bir saat çalışırsa Türkiye ve dünya ülkelerinde marketten neler alabilir bir göz atalım.
Olabilecek en ucuz yere geldik. 15 lira yumurta 37,5 lira, sadece bunu alacağız.
Bu bir yıl öncenin videosu bu arada arkadaşlar. Yani şu an 37,5 liraya yumurta bulursun.
Güncellenen yeni saatlik asgari ücret 37 lira. Bir saat çalışmayla sadece bir tane 15 lira
Gürkan'cığım sen de seyret. Sen birim fiyatı diyorsun da adamlar orta 3500 lira kazanıyor. Aynen öyle, izle izle şimdi.
yumurta alabiliyoruz.
İşte bak.
Kanada'dan herkese selamlar.
Bunu izle.
Hep beraber gelelim.
Bak Kanada.
Ve ürünlerimizi alıyoruz. 15,5
Ben baştan alacağım, kaçırdım çünkü. Bak çok sinirlendim. Ufku sigara getirsene ya.
<laughs>
Çok çok sıkı. Bekle şimdi bak. Bir saatlik kazanç ile Türkiye ve dünya ülkelerinde neler alınabiliyor? Et var içinde bir yıl önce. Çakma.
Burada var.
Tavlası.
Oh.
Valla bugün ilk sigaram olabilir. Bu, eyvallah. Bak açıyorum. Oturdun mu Ufku? Bak şurada bakayım.
Şunu buldum.
Olur olur. Fazla içmiyorum zaten.
Tamam.
Hadi geç, açıyorum.
Aç aç duyuyorum.
Asgari ücretle çalışan biri bir saat çalışırsa Türkiye ve dünya ülkelerinde marketten neler alabilir bir göz atalım.
Olabilecek en ucuz yere geldik. 15 lira yumurta 37,5 lira, sadece bunu alacağız.
Bak adam yumurtayı aldı ve çıktı.
Güncellenen yeni
Asgari ücret yani 3500 euro dedin ya. Bak 3500 euro. Bu arada bir yıl öncenin şeyi arkadaşlar. Şu an Şu an şey de yükseldi.
Şu an bu fiyata bulamazsın.
Neydi onun adı? Saatlik ücret de yükseldi ya. Yani bu şey.
Saatlik asgari ücret 37 lira. Bir saat çalışmayla sadece bir tane 15 lira yumurta alabiliyoruz.
Kanada'dan herkese selamlar. Hep beraber gelelim. Ve ürünlerimizi
Bak Allah aşkına yumurta al. Ne almış? Ne bu almış?
15,5 dolarlık saatlik asgari ücret ile bir paket makarna, 1 kilo muz, 1 litre süt, 12 yumurta ve yarım kilo kıyma alabiliriz.
Avustralya Brisbane'dan herkese merhaba.
Bu arada bir şey söyleyeyim mi?
30 dolar.
Normalde bunu açmayacaktım zaten. Ufku çok özür dilerim. Benim şey de arkadaş şey dedi ya, ondan açıyorum. Efendim Ufku'ya?
O oradaki süt vardı ya, almond süt.
Evet.
O zaten başlı başına 4-5 saatlik asgari ücret. <laughs>
Saatlik asgari ücretle 1 litre süt, 1 kilo yoğurt, yarım kilo kıyma, 8'li tuvalet kağıdı ve 12'li yumurta alabilirsiniz.
Böyle bir şey var.
Almanya'da bir saatlik asgari ücretle ne alınırmış? Gelin hep birlikte inceleyelim.
Bizi kıskanıyor, iyi seyret.
12 euroya 600 gram kıyma, 2 litre süt, 18'li yumurta ve 1 kilo muz alabilirsiniz.
İsviçre'den herkese selam.
Burası bizi çok üzebilir ya.
23 frank saatlik ücretle yarım kilo et, 1 kilo süt, 6 yumurta, 1 kilo makarna, 1 kilo muz, beyaz peynir, Philadelphia ve somon alabiliyoruz.
Herkese Amerika New York'tan selamlar. Stop and Shop'a geldik. 15 dolara bu
Ya La Rosa öyle olmuyor da biz de burada sadece yumurta alıyorlar anasını satayım.
4 ürünü aldık. 12'li yumurta, kıyma aldık, makarna
Lan öyle olmuyor diyorsun, adamlar fişlerini gösteriyor.
ve muz.
Bir de bak orada ne var mesela, orada fiyatlar neyse siktir et, boş ver, izleyek ya.
Bir de sıkıntı ne biliyor musun? Orada asgari ücret alan çok az.
Girince fark ettik. Uçağı da kaçıracağız birazdan. Video çekme.
Gamze görüşürüz.
<laughs> O yüzden ilk bulduğumuz markete girdik. Kusura bakmayın. Daha pahalı bir market olabilirdi.
Şu 1.99 galiba en pahalısı bu.
Evet. Tekli olarak bakarsak bu mu?
Evet. Gramaj vesaire hesabı da yaptığımızda en pahalı cips markette şu anda bu
Ne kanka, bizde de 70 lira cips yani, ne alaka?
oluyor.
70 lira.
Beğenmeden ülkeden gittin.
Evet, bunun da fiyatı 1.99
Olur. Nereye?
yani 70 lira. Güzel sebzeli
Oldu mu o kadar? Bilmiyorum ki cips ne kadar. Haberim yok. Cips almıyorum bayağıdır. 50 TL'ye aldım mega bu. Ha iyi iyi o zaman la. İyi o zaman tamam. 50 ise iyi.
Gözümün yaşını siliyorum bir saniye.
<laughs> 40 TL vardı bu geçen.
sağlıklı bir şey diyecektim ama Nutri-Score'u D'ymiş, öyle sağlıklı falan da değil.
Bu arada 70 abi özel cips bu.
Ya onun Nutri-Score azmış.
Makarnalar var. Makarna alıp İstanbul'a dönünce yapar mıyız?
Yaparız.
Adetimizdir zaten.
1.35'e bu var. 0.79'a penne var.
2.25 var orada bak, spagetti. En pahalısı 2.25 euro. Türkiye'de 200 rakamlarla falan çıkıyorduk ya.
78 liraya makarna mı olur lan? Harbi mi?
Bu ne kadar oluyor 2.25?
Bilmiyorum.
78 lira oldu.
En pahalı makarna 78 lira mı ya? Aldık 500 gram spagetti makarna.
Aa 10 euro. Aa 10 euro. En pahalı şeyi buldum.
Ne o?
Daha pahalı bir şey yok bundan.
Aha, neymiş bu?
En pahalısı.
Şu an bütün alışverişimizdeki en pahalılardan biri mi bu?
Evet, pis bir şeye de benziyor.
Tart.
Evet bu ne be?
İğrenç bir şey. En pahalı şey.
Kalitelidir ya bu kadar pahalıysa.
150.
Attık. Acaba bir de peynir mi baksak?
Furkan yayın açar mı bilmem ki.
En pahalı peyniri mi alsak? Ben peynir çok severim. Buradan Türk marketlerine de seslenmek istiyorum. Bak burada çekim yapıyoruz.
Turta.
Hiç kimse gelip de çekim yasak
Vallahi size bir şey söyleyeyim mi? En sevdiğim makarna Ankara'dır abi. Nuh'un Ankara. Çok iyi. Çok seviyorum onu. Bak bir şey söyleyeyim mi? Bayılıyorum.
demedi. Hiç kimse çekimimizi bölmedi. Türkiye'de hemen böyle bir şey çeksek çekim yasak yalnız millet rahatsız oluyor diyorlar.
Başka barilla marilla almıyorum ben.
Biraz utanın. Bak Türk influencer'ına burada destek oluyorlar.
Bir dakika sonra.
Türkiye'de ne kadar acaba?
Alright.
Bak
Aa, üzerine geldi
Alright.
çekmeyin diyorlar.
Aa.
anasını satayım. Üzerine geldi. Gazi peynirine bak. Biz Avrupa'da da şanımızı yürütüyoruz. Çok pahalı. 6 euro. Bunu aldık. Makarna aldık biliyorsunuz. Türkiye'de makarnamızın üzerine hep sos almıştık. Şimdi burada da makarna soslarının yanındayız. Bu büyük paket 1.99 euro ve pesto sosu da 3.49 euro. Şu ana kadar görmüş olduğum en pahalısı bu pesto sosu. Türkiye'de de pesto sosu en pahalısıydı. Yine pesto almıştık. Evet, makarna sosumuzu da aldık arkadaşlar. Bence marketteki aşağı yukarı en pahalı ürünleri bulmayı başardık. Ve farkındayım, size de bunlar çok pahalı gelmedi. Kulağa çok ucuz şeyler almışız gibi duyuluyor. Fakat gerçekten bunlar bulabildiğimiz en pahalı ürünler. Şimdi ödeme kısmına geldik. Abla üzerime sürüyor arabasını.
<laughs>
Kaç para tutacak?
Kaç para tutacak? Türk parası cinsinden mi söyleyeyim, euro olarak mı söyleyeyim?
Bana ne ya?
Bana ne ya?
Bence burada arkadaşlar 35 euroluk bir ürün daha mı fazla?
Bence fazladır.
45 euro tutacak.
Ben de 60 diyorum.
Alışverişimizi tamamladık arkadaşlar. Benim tahminim biraz daha yakın çıktı. Toplamda
Şey Belçika'dalar.
49 euro ödedik ve o da 1715 lira ediyor. Türkiye'de çok daha fazla bir ücret ödemiştik. Bir de üzerine aldığımız şeylerde indirim falan çıktı. Şimdi bunları sizlerle birlikte deneyeceğiz. Hadi bakalım. Şimdi arkadaşlar ürünlerimizi aldık. Sizlerle ilk denememize başlıyoruz. Acaba ilk olarak hangisiyle başlasam diye düşünüyorum ve elime
<laughs> Oğlum çok kötü görünüyor. Ben bunu yemem.
bu en pahalı ürünlerimizden birisi olan turta geliyor.
Ben bunu yemem.
Çok güzel. Ay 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 güzel gözüküyor.
Güzel mi?
Neyli acaba?
Kötü durmuyor lan.
Bakalım
Kötü lan, ben bunu hayatta alıp yemem.
marketten alınan turta ne kadar lezzetli olabiliyor?
Sebastian'ı andırıyor.
Ay çok açım biliyor musunuz? Aşırı heyecanlandım
Abla bu kadın 28 yaşındaki embesil tüm hayatı ne? Pornocular izliyor. Az vizyonlu şeyler izle. Fulya ablamı sevden tavsiyedir, linç değil. Ne?
Bu neydi lan?
Ne?
o yüzden. Hani böyle çok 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 beğenebilirim.
Oo Hasıcığım merhaba, hoş geldin canım benim.
Şöyle. Böyle bir karanfil tadı geliyor. Şeftali mi bu ya?
Karanfil hiç yakıştıramadım.
Şeftali mi? Kavun mu?
Bugün Fall Guys yok canım.
Mango mu? Kararsız kaldım. Bir de ne?
Elma arkadaşlar.
Elma mı?
Elma.
Elma
Tarçınlı elma.
Bol bol tarçın tadı ve karanfil tadı
tarçındır o.
Evet.
geliyor. Ben elmalı turta severim bu arada. Bunun elmalı turta olduğunu bilmeden aldım. Lezzetliymiş biliyor musunuz? Aşırı şekerli değil. Ben böyle şeylerde hep ona bakıyorum. O şeker boğaz yakıyor mu? Yedikten sonra ağzında garip bir tat kalıyor mu?
Hop.
Bence kalmıyor. Bayağı güzelmiş, lezzetli bir elmalı turta. Yer misin bir tane daha?
Yerim. Bu normalde 360 lira civarındaydı arkadaşlar.
Verilir buna ya. Burada yarım kilo kek var ya. 500 gram gerçekten yarım kilo.
Tadını beğensem fiyatını veririm ama ben beğenmedim.
Ben beğendim, yemeye devam ediyorum.
Ben de çok beğenmem ya.
Kaç puan veriyorsun?
Fiyat performans olarak değerlendirme 8. Yemeye de devam ediyorum.
<laughs> Bayağı beğendi.
Evet, şimdi Belçika'da bir çayır çimene arkadaşlar oturduk. Ve burada denemelerimize devam edeceğiz. Şimdi hangisini deneyelim? Ben bunu çok merak ediyorum. Sen de çok merak ediyordun. Türkiye'de daha önce pek görmediğim, karşıma çıkmayan bir meyve.
Ben hayatımda hiç yemedim.
Avrupa'da gerçekten en pahalı meyve buydu şu anda
Cranberry.
Cranberry ne lan bu?
benim bulabildiğim. Minnoş, tatlı bir tipi var.
Böyle bir müzik grubu vardı lan. In your head.
Nasıl? <laughs>
Allah Allah. Böyle içinde bol bol çekirdek var. Çok nahoş bir tadı var. Hafif ekşi. Çok güzel ya. Bundan güzel meyve suyu falan olur bence.
Anca evet. Tek başına yemesi keyifli değil.
Ve bir şeyleri karıştırırsın, güzel olur.
Renk üzümü mü bu?
Bir de Yemesi kolay bir de.
Kızılcık.
Yok lan öyle değil bu.
Tık tık gidiyor. Ama bu kadar para vermem.
Ay gitti. Ay gitti hepsi. Çöpü kaldı.
<laughs> Güzel değil mi?
Güzel ama bu kadar para vermem açıkçası.
Kaç puan veriyorsun?
6. Şimdi sizlerle birlikte arkadaşlar bu cipsi deneyeceğiz. Bunun fiyatı 1.99 lira, yani 70 TL'ye denk geliyor. Turp var sanırım, patates var ve havuç var.
Bu galiba bir şey söyleyeyim mi?
Ben
Bu sağlıklı cips hani bizde de nohut şeyli falan oluyor ya, galiba öyle bir şey.
bu cipsi şimdi ambalajını açtım ve benim Türkiye'de o pahalı market zincirlerinden bir tanesinden aldığım cipse çok benziyor. Çok da severek tüketiyorum.
Göster. İçini göster.
Şöyle göstereyim. Kokusu da aynı.
Aa şey pancar da var.
Evet, bu sebzeli bir cips satılıyor. Onun fiyatına bakarız ve aşağı yazarız muadili kaç liraymış. Pancarlı mesela bu. Şekli de bu şekilde gözüküyor. Çok heyecanlandım çünkü çok güzel
Hmm.
Bu bayağı şey sağlıklı.
kokuyor. Evet. Evet. Aynısı benim Türkiye'de yediğim cipsin aynısı birebir. Niye bu kadar sevindim biliyor musunuz? O cips artık çok pahalıya satılıyor. Ve ben protesto ediyorum ve o cipsi almıyorum. Uzun zamandır yemiyordum. Şimdi bir mutlu oldum.
Protesto.
Bana bir 70 liralık cips uygun fiyatlı gibi geldi. Tadı da çok güzel. Ben 9 veriyorum. Arkadaşlar normalde Belçika serüvenimizin artık sonuna yaklaşmamız gerekiyor. Fakat uçağımız sürekli rötar yiyor. Ne zaman ayrılacağım buradan bilmiyorum. Madem bizim uçağımız rötar yiyor, biz de protein barlarımızı yiyelim arkadaşlar.
<laughs>
Bu protein barların hepsi 315 liraya denk geliyor. Bakalım kaç tane var içerisinde. Oha, bir sürü varmış lan. Oha. 6, 7. Genelde çift sayı koyarlar. O 7'yi acaba niye koydular? Gönüllerinden mi koptu?
Harbiden ha, niye 8 değil 6 değil?
Ne oldu? 315'i 7'ye böl.
Teşekkürler Fahrettin, hoş geldin.
Error.
Siz bölersiniz aranızda, ben biliyorum.
Bu da bir strateji.
Çok zeki çocuklar var, sayısalcı çocuklar var.
30 lira falan yapıyor.
30 lira falan yapıyormuş. Bunlar çok doyurucu oluyor bu arada.
Ya bir şey söyleyeyim mi?
Vay katman katman.
Çiğnenmiyor.
Oo bu bir dakika, bu değişik bir şeye benziyor da benim burada etlerim güzel değil, ben sevmiyorum lan.
Çok yoğun.
Vay yenmiyor lan. Çamur gibi. <laughs> Ben bundan bir daha asla yemem.
Ben de yemem açık söyleyeyim.
Bunları ne yapacağız?
Çanta.
Ha? Millete ikram edeyim mi?
İstersen et.
Guys, do you want some snacks? We don't like it so much. Yeah. You want as well? You sure? Alright.
Güzel, hayır da işlemiş olduk.
Millete ikram ettik arkadaşlar çünkü gerçekten biz sevmedik.
<laughs>
İnşallah onlar sever.
Ama şunu bitiremedim.
Evet.
Kaç puan veriyorsun?
Ben 3 puan veriyorum.
Ya fiyat olarak çok uygun bence. Ama ben de 4 veriyorum.
Okey.
Hastasına. Seven sever. Bir sonraki atıştırmalıkta görüşüyoruz.
Bitti mi ya?
Memleketimize döndük arkadaşlar ve şimdi kendi ülkemizde Belçika'nın en pahalı ürünlerini denemeye devam edeceğiz.
Ha. Ya şu kedinin tatlılığı.
Bildiğiniz gibi bizim bu tarz videolarımızın bir olmazsa olmazı var. Makarna. Şimdi sizlerle birlikte bu makarnayı yapacağız. Bir Ankara makarnası vibe'ı var.
Bu arada skoru da A'ymış.
Ankara makarnası.
Sizlere demiştim ya, bütün paketlerin üzerinde gıdaların skoru yazıyor. Bu da A'dan iyi bir makarna belli ki bu. Şimdi bu makarnamız burada olsun.
Oluyorum.
Bir de bizim biliyorsunuz arkadaşlar bir gazi peynirimiz var. Bir de pesto sosumuz var. Bir de havalimanı güvenliklerinde ben şunu düşünmüştüm açıkçası. Bunu alırlar. Büyük ihtimalle uçağa kabine almazlar. Çünkü kabin bagajıma koymuştum. Ama peynirime dokunmadılar. Şöyle bir açalım. Bunu nasıl aldılar yanıma? İçi su dolu, bakar mısın? Bu 100 milin net üzerinde. Şimdi ben denemeyeceğim arkadaşlar. Bekleyeceğim ama Beylül denemek istiyor. Beylül su. Uf, bu ne? Biraz fazla sert bir peynir. Dene bakayım, beğenecek misin? Yalıyor.
<laughs>
Yalamaya başladı en azından.
Ya çok tatlı.
Belçikalı vatandaşlarımızın favorisi mi bu peynir acaba? Şöyle bir dilim kendime koyuyorum tabağıma.
Çok şeker.
Merak mı ettin? Ne olduğunu mu merak ettin? Gel göstereyim ne olduğunu. Bak makarna pişiyor. Senlik bir şey yok yani. Makarna yemezsin diye düşünüyorum. Artık süzgecin var yazmışsınız. Çok doğru, eskiden süzgecim yoktu, haklısınız. Artık süzgecim var. Makarnalarımı rahatlıkla
Ben <laughs> konuşamadım. Ben makarnayı süzgeçte şey yap.
Makarna.
Süzgeçte süzmüyorum. Kapağını şey yapıyorum. Kapakla süzüyorum. Yağda yani pişirirken suyuna yağ koyuyorum çünkü biraz şey olmasın diye. Öyle pişiriyorum kapakla. Tabii tabii mesela tencere şöyle ya. Kapağına basıyorum elimle. Hafif şey yapıyorum böyle açıyorum şöyle diye böyle böyle pişiriyorum. Pişiriyorum da döküyorum. Aa ben iyice bana baldım ha.
size biliyorum. Şimdi bu arkadaş süzeceğiz.
Elin yanmıyor mu? Pişirirken kapağı kapatmıyorum. Kapak soğuk oluyor.
Ay ay ay, dibi yapışmış bunun.
Yapışmış. Yapışmasın diye yağ koyuyorum işte ben.
<laughs> Makarnanın perdeleri var. Tavan ayşe gibi oldu. Tavan süsü gibi oldu. Avize. Elim yandı. Dur şunu kaşıkla ettireyim aşağıya. Şu hareket önemli bak. Şu. Şu titreme, vücudun, bütün vücudun titremesi makarnayı süzerken. Tıp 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 tıp.
Valla bakamadım Mert'in yayınına ben dünya.
Yağ falan koymuyorum. Sevmiyorum biliyorsunuz. Bu makarna yalnız şöyle bir gözlemim var.
Hastaydım. Lapa lapa.
Bence böyle biraz fazla fazla mı hamur hamur? Bence çok pişirmedim.
Evet.
Tadı gayet okey. Normal her zaman yaptığım gibi tadı ama sanki birbirine biraz fazla mı geçti?
Allah'ını seven biraz yağ koysun.
Pesto sosumuzun fiyatı 3,49 euroydu. Bizim bulabildiğimiz en pahalı pesto sosuydu bu marketteki. Bu da 125 liraya denk geliyor. Şöyle bir bakalım. Çok güzel kokuyor. Görsel olarak sanki böyle birbirinden ayrışmış. Eve gelir gelmez bu arada buzdolabına koydum. Merak etmeyin. Şöyle bir karıştırıyorum kutusunun içerisinde. Ama çok güzel kokuyor.
Bunları da yemem ben ya. Sevmiyorum.
Şöyle üzerine ekliyorum. Çok da lezzetli olacağını düşünüyorum bu haliyle. Şimdi bakalım nasıl olmuş arkadaşlar. Deneyimleyeyim.
Yemem ben.
İlk ağzıma attığımda çok beğendim. Fakat böyle bir yutarken boğazımı yaktı. Gerçekten o içerisinde biriken yağ vardı ya. Acayip yoğun bir tat geliyor. Çok güzel, tadı güzel ama fazla yoğun.
O yelep olmuş olmamış o.
Bu pesto sosunun içerisinden ben yoğun böyle kimyon tadı da alıyorum. Güzel, güzel. Çok güzel ama açıkçası Türkiye'deki daha güzeldi.
Oo.
Ama güzel. Kötü değil. Şimdi videonun başından beri en merak ettiğim ürünlerden birisi olan şu beyaz peyniri deneyeceğim arkadaşlar. Ufak bir parça alıyorum.
Ne zaman et ekmek yiyeceğiz?
Beyaz peynir güzelmiş. Az yağlı, çok yoğun
Peki size bir şey soracağım. Beyaz peyniri sert mi seviyorsunuz yoksa yumuşak mı? Ben mesela yumuşak peyniri yemiyorum. Benim şey olacak, böyle taş gibi olacak. Siz ne durumdasınız?
Bana hiç fark etmiyor.
Yok ben yumuşak, sert bak, orta yumuşak abla. Yumuşak bir iki tane şey yaptı ama genelde yumuşak ve yağlı. Sert, süzme peynir. Süzme olacak. Emre hoş geldin. Nefret ederim beyaz peynirden. İzmir tulum. Tulum ben de çok severim de yani beyaz peynir yiyeceksem de sert severim. Yumuşaksa hiç dokunmam.
değil tadı. Tuzlu da değil. Tam kıvamında. Makarnam şöyle geliyor arkadaşlar. Bu normal mi?
Valla ben daha geçen etli ekmek yedim. Bir yıl daha yemem.
Bir blok halinde geliyor. Makarna kocaman bir blok yani. <laughs> Niye böyle?
Makarna olmadı.
Makarnaya 10 üzerinden 5 veriyorum. Pesto sosu için de 6 vereceğim. Beyaz peynir de 7 arkadaşlar. 7. Şimdi bu videomuzun starına geldik. Bu video içerisindeki en pahalı ürüne geldik arkadaşlar.
Aha.
Bu ürünümüzün fiyatı 9
En pahalı şey değil miydi ya? Turta değil miydi?
euro ve bu da 322 liraya denk geliyor.
He, turta 10 euroydu.
Üstelik limited edition'mış. Ah! Şuna bakın. Şöyle bir ambalajı var. Ben içerisinden tek çeşit bizim bayram çikolatalarımız gibi çikolatalar çıkacak diye düşünmüştüm. Ama burada farklı farklı bir sürü şey var. Hadi şimdi hemen açıyorum.
Olsun olsun, iyiyim Emre'cim, sen nasılsın?
Şöyle bir de açıldıktan sonra da göstereyim size.
Hayrola?
Bakın şuna bakar mısınız ama havalı gözüküyor arkadaşlar.
Yani sevmem.
Şimdi pazardan aldım bir tane, eve geldim 1000 tane.
Yemem.
Favori atıştırmalığım şudur. Bizdeki rulo katlara benziyor ama içi boş. O yüzden ilk bunu denemek istiyorum. Kurabiyeyi de çikolataya göre daha çok severim. Çok güzelmiş bu. Şurada bir beyaz çikolata var. Ben beyaz çikolatadan nefret ederim. Kalbinizi
Lan ben onu yeşil gibi görüyorum ya sabahtan beri.
kırıyorum. Siz benim kalbimi kırmayın, o yüzden videoyu beğenin.
Yeşil değil mi o ya?
İçerisinde şöyle siyah kurabiye var.
Beyazmış lan. Ben yeşil zannediyorum.
Çikolatalı kurabiye var. Şöyle arkadaşlarınıza fotoğraflarınızı gönderebilirsiniz.
Ay beyaz çikolatayı sevmem. Yemem, ben bitterciyim.
Çok güzelmiş. Hemen şuna geçiyorum.
Rulokat severim. Rulokat sevilir.
Bu en güzel şimdiye kadar yediklerimin içinden.
Yenir.
Şunu deneyeceğim.
Lan üstündekinin şeyi yansıyor yeşil diye.
Bu da çok güzel. Sabaha kadar oturup bunları yiyebilirim. Şimdi şunu deneyeceğim.
Çok güzelmiş.
Hmm. Beyaz çikolata yağlı evet ya.
Wow. Şimdi galiba bir tek bunu mu denemedik?
Acıktım lan.
Yok, ortada denemediklerimiz var.
Gofret.
Bu güzel mi? O güzel mi yoksa? Geliyor gidiyor.
<laughs>
<laughs> Güzelmiş. Şimdi şunu deniyorum. Çok iyi. Geldiğimden beri çok yorgundum. Biraz vücudumda dopamin eksikliği vardı. Bu abur cuburlar, bu çikolatalar sayesinde şu an iyileştim. Gerçekten belki de daha önce yemeliydim. Şöyle bir şey var. Ama bunu çok şekerli, bunu beğenmedim.
Kırılmadı mı? Bitter bitter çok severim ya.
No.
Bayılırım bitter.
Aşırı iyi. Bak buraya koymuşlar bu prens ve prensesi ya da kral ve kraliçeyi. Ben de kral ve kraliçe olsaydım arkasında dururdum bu ürünlerin. Kapı gibi dururdum. Şekerli falan, çikolata o tarz çok ağır beslenmeyi biliyorsunuz ki onaylamıyorum, sevmiyorum da ama hani hastasına bunlar güzel ürünler.
Aa karam severim. Karam çok severim.
Benim favorim şu ikisi.
Param da güzel ama.
Fiyat olarak evet yüksek. Özellikle o marketteki en pahalı ürünlerden birisiydi. Fakat bizim ülkemize göre çok da pahalı değil. Bu Türkiye'de satılıyor olsaydı eminim 500 lira olurdu. O yüzden ben buna böyle bir hakkıyla 9 puan veriyorum. Gerçekten veriyorum.
Paraya değmez. Ya
Şundan da tekrardan bir ısırık da alıyorum.
benim alacağım bir şey değil. Ben şey değilimdir böyle. Ben çok tatlı sevmiyorum galiba, ona karar verdim.
Bugün sizlerle birlikte Belçika'daki en pahalı market ürünlerini
Ya kurban olurum senin gözüne ben ya.
test ettik ve Türkiye'deki en pahalı market ürünleriyle de karşılaştırmaya çalıştık. Eğer bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Afiyet olsun canım.
Hepinizi çok seviyoruz. Hoşça kalın.
Bay bay. Allah Allah. Güzel video.